Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor abi?
Vallahi iyi çalışır ama eğer buraya biraz daha becerilmezse Ankara gibi sanki görünür bana. Cumhurbaşkanı kazanır gibi Ankara CHP.
Çalışması mı lazım Ekrem? Onu diyorsun.
Biraz bu konut monut var ya, çalışması lazım ki o zaman kapa.
Evet. Tamam, çok teşekkür ederim.
Ana hadi hayırlı işler.
Merhaba değerli dostlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugün size Anadolu yakasının büyük ilçelerden birisi olan Pendik'ten sesleniyorum. Hepinizin bildiği üzere Ekrem İmamoğlu 2019'da iki kez seçildi. 2024'te de açık ara farkla tekrar seçildi. Yani 5 yıl içinde 3 kez seçilmiş oldu tabiri caizse. Geçmiş 5 yıllık icraatlerine memnun musunuz değil misiniz? Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor diye soracağız. Bakalım Pendikli seçmenlerimiz ne tür cevaplar verecekler? Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. Ekrem İmamoğlu'nun icraatlerine memnun musunuz değil misiniz? Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Çok değerli bir eşim tarafından akrabadır. Çok değerli bir insandır. Geleceğin Cumhurbaşkanıdır. Ekrem İmamoğlu'ndan başka biri bu İstanbul'u yönetemez.
Selam olsun başkana.
Selam olsun.
Çok teşekkür ederim. Saygılar.
He.
Merhaba efendim.
YouTube'da izleyeceğiz değil mi?
Evet efendim, İstanbul TV. Merhaba. Ekrem İmamoğlu'nun icraatlerine memnun musunuz? Karşınızda olsa ne sorar veya ne isterdiniz?
Memnunum, memnunum. Keşke ili de ilçeyi de aynı parti kazansaydı. Tabii ki CHP taraftarı olduğum için CHP kazandıysa ilde, Pendik ilçesinde de CHP kazansın isterdim. Evet, çok az bir oyla kaybetti. İl ve ilçe bölünüyor. Senin alanın benim alanım sorunu yaşanıyor. Ben İmamoğlu eğer dinleyecekse kendisinden bir şey istiyorum. Kadıköy bölgesinde gönüllü evleri ve İBB sosyal tesisleri var. Pendik'e de gönüllü evleri ve İBB sosyal tesisleri istiyorum.
Aklınıza ne geliyor Ekrem Bey deyince? İmamoğlu deyince?
Adalet.
Adalet. Çok teşekkür ederim.
Hayırlı günler.
Ekrem İmamoğlu en iyisi Ekrem İmamoğlu. Ben seviyorum Ekrem İmamoğlu'nu. Gökhan abi.
Kime verirsin, İmamoğlu'na mı?
İmamoğlu'na vereceğim ben oyu. Hep İmamoğlu, hep İmamoğlu. Kimseye vermeyeceğim.
Efendim merhaba. Minik bir röportaj yapalım efendim. 10 saniye. Merhaba efendim. Minik bir röportaj yapabiliriz. Merhaba Hacı abi, konuşalım buyurun. Merhaba. Merhabalar efendim. Emicem konuşalım buyurun. Merhaba efendim. Bir röportaj yapabiliriz efendim. Buyurunuz. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkürler, sağ olun. Siz çok teşekkür ederim, sağ olun. Yok değilim ama teşekkür ediyorum. İltifat olarak alıyorum.
Ekrem İmamoğlu'nun 5,5 yıllık icraatlerinden memnun musunuz değil misiniz? Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Açıkçası çok memnunum. Özellikle bu İBB Miras kapsamında yaptığı bazı bu sanat projesi, sanatı desteklemesi, Sanatı desteklemesi, yani birçok işte tekrar bize kazandırması açıkçası birçok, evet, yani kazandırması, topluma kazandırması, bunlardan dolayı çok mutluyum.
Gazhanedir biraz, evet. Barukhane, evet.
Yani özellikle ben bunları kesinlikle yoktu.
Daha önce öyle bir birim yoktu İBB Miras, evet.
Asla da böyle hani İBB Miras adı altında hani tekrar topluma bu tarz şeyler kazandırılmamıştı.
Yakından takip ettiniz İBB'yi galiba.
Yakından takip ediyorum çünkü sanatla çok alakalıyım ve çok seviyorum ve İBB'nin açtığı mutlaka bu işte kasaba otelleri olsun vesaire olsun mutlaka ziyaret ediyorum. O adıma da yani topluma kazandırılan bu tarz yapıların tekrar hani o tarihi eserlerin tekrar kazandırılmasından dolayı da çok mutluyum açıkçası.
İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Evet, kültür, sanat, güler yüz, barış, medeniyet.
Bir şey sormak ister misiniz? Bizi dinliyor çünkü. Bir şey sormak istek, talep.
Yani ben son derece icraatlarından çok memnunum açıkçası. Yani burada İstanbul'dan, yok Pendik'te oturmuyorum ama İstanbul'da yaşayan hani bir vatandaş olarak son derece yaptığı icraatlardan çok memnunum. Yani aynı şekilde daha da katlanarak artırmasını rica ediyorum, talep ediyorum. Umarım hakikaten katlanarak yaptığı hizmetler büyür. Ben kendisinden çok memnunum. Yani kendi adıma.
Çok teşekkür ederim, saygılar efendim.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olun. Ekrem İmamoğlu'nun 5 yıllık icraatlerine memnun musun değil misin? Ekrem İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Memnunum abi, hizmet geliyor.
Hizmet geliyor.
Vatandaşı birleştirme geliyor. Halk geliyor benim aklıma.
Ayrıştırmayan, birleştiren.
Tabii, tabii birleştiren.
O zaman Pendik'ten başkana selam. Ekrem Başkan.
Pendik'te bu sene çok ümitliydik, alamadık.
Az oyla gitti, evet, 8.000 oyla.
Az tek bir umudumuz oydu zaten. Bu sene de geçti yani.
En azından öbür ilçelere sevinelim.
Tabii öbürlerine sevinelim ama bu sefer çok umudumuz vardı. Bu sefer kaçırdık.
Nasip. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba.
Ben memnunum abi. Karşımda olsa ne sorarım? Yani bunlarla nasıl başa çıkıyorsun diye sorarım herhalde.
Merhaba. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Selam olsun başkana.
Rica ederim abi.
Ya İmamoğlu'nu çok beğeniyorum. Gençlere ve kadınlara önem verdiği için bilmiyorum.
O zaman ki Ekrem İmamoğlu'nun 5 yıllık icraatlerine memnun musunuz değil misiniz? İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
İmamoğlu deyince aklıma neşeli birisi geliyor. Kadınlara önem vermesi, ailesine önem vermesi çok hoşuma gidiyor. Gençlere önem vermesi işte çok hoşuma gidiyor. Yani bayağı bir şeyler gelişti. Sosyal açıdan da bazı şeyler değişti. Yani nasıl diyeyim?
Halk odaklı çalışmalar geliyor.
İnsanların bakış açısı da değişti. Yani artık neşeli olmak istiyoruz.
Eyvallah.
Yani despot insanları istemiyoruz.
O zaman Pendik'ten başkana selam olsun. Teşekkür ederim.
Evet, ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Hoş geldiniz. Ekrem İmamoğlu'nun icraatlerine memnun musun değil misin? Aklına ne geliyor İmamoğlu deyince?
Şimdi adamı ben severim. Eğer icraatı iyi olmasaydı kazanamazdı.
Hem de 1 milyon farkla. 1 milyon 3 bin.
Üçüncü seferdir kazanıyor.
Evet. Üçüncü sefer.
Bak üçüncü seferdir. Demek ki halk Bundan memnundur.
Memnun.
Memnun olmasa niye kazan? Ben senden memnun olmasa niye seni kazandırayım? Şimdi gerçeği konuşmak lazım yani.
Abi bir şey sorar, bir şey ister miydin karşında olsa İmamoğlu? Şunu yap, bunu yapma.
Ben ondan istediğim şudur. Bu üst geçitlerin, betonların çoğu çürümüş. Yapıyor da. Şu alt geçite de şöyle
Ha, Eminönü'nde görmüştüm seni. Eminönü'nde.
Hoş geldiniz.
Evet.
şu alt geçite bir bu taraftan şey var. Nedir?
Onlar yenilesinler.
Yok hani geliyor bir de o yana taksınlar.
Evet.
Hani vatandaş, yaşlı adamlar, ayağı ağrıyan adamlar için hani onu yapsınlar.
O hizmetleri yap. Abi çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum.
Efendim gelin.
Başarılar.
Efendim Ekrem İmamoğlu'nun 5 yıllık icraatlerinden ablacığım çıkar mısın? Memnun musunuz değil misiniz?
Valla şimdi biz daha önceki icraatından memnunduk. Yani vatandaş olarak, Pendikliler olarak yani biz memnunduk.
5 yıl geçmiş 5 yılın.
Ve şimdi de memnunuz şimdi de daha yeni başladık zaten.
1 milyon 3 bin kişi olan demek ki memnun halk.
Ha, tabii şimdi bu kadar oy alan bir insan demek ki daha önceki icraatını gördükten sonra tabii ki <laughs> memnun yani.
Seçmenler mi? 5 yıl içinde 3 kez kazandı efendim. Herkese nasip olmaz.
Olmaz tabii. Biz yalnız şu isteğim var bu CHP'den. Biliyorsunuz CHP bir sürü yeri aldı. Yani farklı farklı belediyeleri aldı, hepsini aldı.
İstanbul'da 26 ilçe, evet.
Yalnız bunların çok iyi çalışmasını isteriz.
Kesinlikle.
İsteriz ki ilerisi için eğer kendilerine oy verenleri pişman etmemeleri için ve gelecek için.
Vatandaş pişman olmamalı.
Çünkü 3 yıl sonra gene bir seçim var. Yani o tamamen demokrasiyi, insan haklarını, adaleti elde etmek için, bunları uygulamak için mutlaka bunların çok iyi çalışması lazım.
Başarılı olmak zorundalar.
Tabii başarılı olmak zorundalar.
Efendim çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şunu söyleyeyim, İmamoğlu bana göre başarılı bir belediye başkanı. Ben daha önce şimdiye kadar hep muhalefete oy hiç vermedim. Hep iktidara oy verdim ama iktidarı da hep eleştirdim.
Ne zamandan beri oy vermemeye başladınız iktidara?
Yani son dönemlerde vermemeye başladım.
Sandığa mı gitmediniz?
Yo, gittim ama oy vermedim.
Kameradan çıksanız.
Şunu yapmaları lazım. Ekrem İmamoğlu gerçekten başarılı bir belediye başkanı ama çok engellendiğini düşünüyorum.
Peki.
Engellemeseler daha başarılı işler yapacağını düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. Üstadım.
Ben teşekkür ederim.
Tanıdık, Ağrılısınız.
Evet, Ağrılı.
Siyaseti yakinen takip ediyorsunuz.
Takip ediyorum, evet.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun.
31 Mart sonuçları nasıl buldunuz?
Vallahi çok iyi buldum. Kendim de oy verdim. Çok iyi buldum. Çok iyidir. Memnunuz, inşallah iyi gider yani.
Ekrem İmamoğlu'nun icraatlerinden memnun muyuz değil miyiz? Aklınıza ne geliyor?
Memnunum ama bazı eksiklikler vardır. Mesela örneğin çok basit bir şey söyleyeyim. Şurada bir bel turu var. Bu bel tura bile sahip çıkamıyorlar.
Pendik Bey.
Mesela burada Burada bir çay 7,5 liradır. Emekli insanlar gelip oturuyor burada.
Pendik Belediyesi'nin tesisine
Tabii Pendik Belediyesi çayını getiriyor, önüne koyuyor, limonlu, servisli bilmem saygılı bir şekilde oraya gidiyorsun. Bir çay 15 lira. Affedersin, kötü konuşacaktım, kötü konuşmayayım yani. Efendim bir çayı getiriyorlar, adamın önüne de koymuyorlar. Sen kendi gidiyorsun, sıraya giriyorsun, self servis çayı da 15 liraya satıyor.
self servis.
Şeyi de sodayı da 20 liraya. Ben de hayatımda kimsenin bir saatlik işini yapmadım. Kendi işimi yaptım. Biraz daha ağa kökenliyim ben memleketimde, Ağrılıyım. Ya ben yapmadım, şimdi gidiyorum orada sıraya gidiyorum, çay 15 lira. Olur mu böyle şey?
Değil mi?
Burada 7,5 lira, orada 15 lira. Burada senin önüne koyuyor, orada şey yapıyorsun. İşte buraya şikayet ettim.
O zaman Pendik Beltur'da hizmet kaliteli olmalı, fiyat uygun olmalı.
Elbette ki aynen, aynen öyle.
Güzel bir şey.
Aynen.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Saygılar.
İmamoğlu deyince her bir şey gelir.
Selam olsun.
İyilik, selam olsun.
Ekrem İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Çok güzel bir adam geliyor.
Selam olsun. Teşekkür. Ekrem İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Atatürk.
Atatürk geliyor.
Atatürk, Atatürk, Atatürk.
Selam olsun. Teşekkür ederim. Ekrem İmamoğlu'nun 5 yıllık icraatlerinden memnun musunuz değil misiniz? Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ekrem İmamoğlu denilince bir yeni sima akla geliyor.
Yeni bir yüz.
Yeni bir yüz ama buna karşılık da yıpranmış, yorulmuş bir iktidar var. Bir Cumhur İttifakı var. Cumhur İttifakı kendisini günün şartlarına göre yenilemezse tabii ki
Yenileyebilir mi? O umut var mı? Yeniler mi?
yani Tayyip Bey'in yaşı, Tayyip Bey'in rahatsızlığı, bir de Tayyip Bey'in etrafını saran kadrosu şu anda çok ciddi umut vermiyor ama ciddi bir kadro değişikliğine gidilirse belki olabilir.
Umut vermiyor. Belki olabilir.
Evet.
Belki bir şeyler olabilir. Evet. Teşekkür ederim. Gel canım.
Ben teşekkür
Sen ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Okula gidiyor musun?
Gidiyorum.
Nerede oturuyorsun?
İki elde.
Kiteli'de. Oo, çok güzel. Peki Ekrem İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Kemal geliyor. <laughs>
Kemal ne alakası var İmamoğlu? Ha, kızı çağırıyor diye. Ha. Kemal geliyor. Bu Ekrem İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Ne geliyor? Pahalılık geliyor artık aklıma. Her şeyine.
İmamoğlu deyince.
Evet, hep pahalılık, hep zam zam.
O hükümet değil ki. Hükümet yapıyor onu. O belediye başkanı.
Ha, hükümet mi yapıyor? Ne göreyim, memnunuz yani. Gene hani yardımcı oluyor yani gerçekten.
Selam olsun İmamoğlu'na. Teşekkürler.
Sağ ol.
Merhaba. Ekrem İmamoğlu'nun icraatlerinden memnun musunuz? İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Memnunuz.
Aklınıza bir şey geliyor mu İmamoğlu deyince?
Yok, sadece memnunuz.
O zaman selam olsun.
Olsun.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Memnunum ben çalışmalarından.
Ne geliyor? Aklına ne geliyor İmamoğlu deyince?
Başkanlıkta, dürüstlükte hepsi onda.
Ondan. Çok teşekkür ederim. Selam olsun. Abi buyur. Ekrem İmamoğlu'nun 5 yıllık çalışmalarını nasıl buluyorsunuz? İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
İmamoğlu'nun çalışmaları çok iyi. Bir defa şeyle bu Tarikatlar, efendime söyleyeyim şeyler, cemaatlerin şeyi kesildi, hortumları kesildi.
Cemaatlerin hortumlarını kesti.
Bu halka şey yapacak. Halka yansıyacak bunlar. O yönden ben
5 yıl içinde 3 sefer seçim kazandı efendim İmamoğlu.
Evet, evet.
Başarılı bir insan.
Tek başına, yani tek başına 16 kişiye karşı kazandı.
17.
17 tane bakan geldi. 17 artı 1 artı bir de devlet.
Valiler.
Valiler bilmem neler yani.
Belediyeleri.
Tabii.
O zaman başarı geliyor İmamoğlu deyince.
Tabii tabii.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Tabii ki CHP. İmamoğlu'na tabii ki sonuna kadar veririm ben ona.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Ne geliyor? Çok güzel şeyler geliyor da şu an onu söyleyemiyorum. Ama ben çok seviyorum onu.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Çok güzel şeyler geliyor. Çok güzel.
Gelin bu yansısın kameraya gelin.
Mutluluk, huzur, güzellik, aydınlık.
Selam olsun Pendik'ten başkana.
Evet, aynen öyle.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Rahatlık geliyor, huzur geliyor, mutluluk geliyor.
Selam olsun Pendik'ten başkana.
Selam olsun Pendik'ten başkana.
Ekrem İmamoğlu'nu daha yeni tanıyoruz. Yani yeni yeni tanımaya başladık. Tabii 5 sene oldu ama yine yeni sayılır aslında. Çünkü tam böyle uzun boyutta bir şeyini görmedik henüz. Ama göreceğiz inşallah. Bakacağız ya. Hayırlısı olsun. Tabii başarılar diliyorum. Sağ olun.
Mutluluk geliyor.
Mutluluk geliyor.
Evet, mutluluk geliyor.
O zaman Pendik'ten emekli bir amcadan İmamoğlu'na selam.
Sağ ol.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür, ben teşekkür.
Tabii. Bu pazar günü bir genel seçim olsa hangi partinin cumhurbaşkanı adayına oy vereceksiniz?
Tabii ki Tayyip Erdoğan.
AK Parti Erdoğan.
Aynen.
Tamam. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Hiçbir şey gelmiyor.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi gelmesi gerekmiyor mu başkanı?
Hiçbir şey gelmiyor. Yani İstanbul Belediye Başkanı olabilir ama benim için hiçbir şey gelmiyor.
Aklınıza gelmiyor.
Gelmiyor.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Ne geliyor?
CHP.
CHP.
Atatürk oldu, Atatürk.
Atatürk.
Aynen abi.
Bu pazar seçim olsa kime hangi partiye vereceksin?
Ben Erdoğan'a veririm abi.
Erdoğan'a. Ekrem İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Mustafa Kemal Atatürk'ün yolundan giden bir adam geliyor abi.
Geliyor. Çok teşekkür ederim. Eyvallah. Peki efendim, Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ya Ekrem Bey siyaseti güzel öğrendi. İyi de iş yapar, çalışıyor. Ama onun derdi şu 2028'e kadar 2028'e kadar İstanbul'u güzelleştirsin.
Eyvallah.
Ekrem Bey alır, yine alır İstanbul'u.
Selam olsun.
Selam olsun. Eyvallah.
Teşekkürler.
Nereliyiz?
Malatya.
Ne güzel.
Siz?
Ben Karadenizliyim.
Çok güzel. çok Veli.
Ama şeyi seçtiremedik orada. Evet, Veli.
Malatya zaten Veli %20 oyu arttırdı. Çok iyi oy aldı.
Aldı mı?
O başarı tabii çok iyi oy aldı. Tarihinde ilk kez aldı yani. Güzel oy aldı. Veli Bey olsun.
Adıyaman'da oy alamadı ya AK Parti menzilde.
Tabii tabii Adıyaman aldı. Tuter aldı. Evet.
Kabe'si.
Merhaba.
Gelsin,
Bu pazar günü bir seçim olsa oyunuzu hangi partinin adayına vereceksiniz?
Zafer Partisi.
Rafa ne?
Zafer Partisi.
Ha. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ne geliyor? Metro geliyor açıkçası. Çok fazla metro geliyor. Çünkü gerçekten hakkını yemem.
Geliyor.
Metro çok fazla yaptı.
Selam olsun başkana.
Selam
çok teşekkür ederim. Hoş geldin ablacığım.
Hoş bulduk, buyurun.
Nasılsın?
Teşekkürler.
Gülen yüzünüz eksik olmasın. Nerede oturuyorsunuz?
Pendik.
İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ben çok fazla siyaset takip etmiyorum.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Dürüstlük.
Dürüstlük.
Aynen.
O zaman Pendik'ten selam olsun.
Selam olsun.
Teşekkür ederim. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Türkiye'nin bir nevi daha çok düzelmesi yönünde bir bakış açım var.
Umut geliyor.
Umutum var ama bu sene yine olmadı. Her zamanki gibi. Onun dışında başka bir düşüncem yok.
Yok, Büyükşehir'i kazanmış Ekrem İmamoğlu.
Daha iyi kazansaydı, Cumhurbaşkanı olsaydı daha iyiydi.
Ha, aday koysalar da koymadılar.
İşte koymadılar.
Kemal Bey koymadı.
Evet işte koymadılar, koysaydılar daha iyi olurdu.
Kemal Bey'in suçu o da.
Evet.
Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Merhaba.
Ekrem İmamoğlu başarılı bir insan ama İstanbul için evet memnunum.
Memnunsun icraatlerinde. Her şey geliyor. Ekrem İmamoğlu deyince aklına ne geliyor? Gebze'den takip ediyor musun İmamoğlu'nu?
Tabii tabii, Büyükşehir, İstanbul Büyükşehir Belediye yani AK Parti iktidara örnek, çok özür dilerim, çok oy kaybettirmiş.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı geliyor.
Yani iyi bir siyasetçi, özellikle Tayyip Erdoğan'ın hemşerisi Trabzonlu, Rizeli fark etmiyor.
3 sefer kazandı 5 sene içinde burada.
Yani aslında bu kavgaya son vermeleri lazım.
5 sene içinde 3 sefer kazandı burada. Başarılı.
Tabii tabii. Başarılı, evet.
Bir şey ister miydin başkandan?
Allah'ın izni.
Bir sorun isteğin olur muydu?
Ya isteğim olmaz. İnşallah bir 5 yıl daha alır, devam eder bu şekilde.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek
Konuşmak ister misin?
Ya aklımıza iyi bir insan olduğunu, iyi bir fikirle düşündüğünü geliyor.
Geliyor. Başarılı, başarılı geliyor.
O şekilde yani.
Çok teşekkür ederim. Saygılar.
Rica ederim.
AK Parti eleştiriyor.
Ya AK Parti nalet olsun. Onun işi bitmiş. Onun işi bitmiş.
Bitmiş mi?
Vallahi bitmiş, billahi bitmiş.
Bir dahaki seçimde kazanamayacak mı?
Buyur.
Bir daha seçim olsa kazanamayacak mı AK Parti?
Bir CHP vereceğim ya, CHP.
Peki bu pazar günü seçim olsa hangi partinin cumhurbaşkanı adayına oy vereceksin?
CHP, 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 CHP.
İmamoğlu kazanır mı? Cumhurbaşkanı olsa.
İnşallah. Kesindir. Bunun işi bitti.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Buyur.
Ekrem İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Ya o İmamoğlu herkes sever yani insan.
Başarı geliyor.
Başarı yapır, demokrasi insanı, ayrımı yok. He, bu hı?
Selam olsun Ekrem Başkan'a. Buradan ona selam olsun.
Bana selam olsun.
Bir şey sormak ister misin? Seni dinliyor. Bir şey söyleyecek misin İmamoğlu'na? Bir şey.
Vallahi onu görmek isterim, giderim oradan bir sefer gittim, bırakmadılar. Yani bu seçimden önce yani bir görüşünü edeceğim, Allah yardım etsin.
Bir Pendik'e geldi mi görüş. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ben sana söyleyeyim, ona can feda. Bunun işi bitmiş, bitmiş.
AK Parti'nin işi bitmiş.
Vallahi bir sene bak 75-76 elim bu işin içindeyim da onu.
76 yaşında mısın?
Evet, bunun işi bitmiş.
Maşallah. Daha yok.
Bunun işi bitmiş. Bunun din, imanı diye bir şey yok.
İş yok. AK Parti bitti.
Bunun işi bitmiş.
Bakacağız. Teşekkür ederim.
Hayır.
Sorabiliriz.
Ekrem İmamoğlu deyince aklıma ne geliyor?
Efendim buyurun.
Yani kötü bir insan değil en azından. İnsanları seven, insanlara böyle ilişkileri iyi, ne bileyim hizmeti Odaklı, ayrıştırmayan kimseyi, ne bileyim yani sağcı solcu şey yaparak ayrıştırmayan, hani bütünleyici birisi olarak görüyorum.
O zaman Pendik'ten selam olsun. Abi buyur. Gel. Ayrıştırmadan hizmet eden birisi. Saygılar, teşekkürler.
Sağ ol.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Dinamik, enerji. Türkiye'nin geleceği. Herkes gözle.
Selam olsun Pendik'ten kendisine.
Selam olsun ki ne selam olsun.
Çok teşekkür ederim.
Almanya'dan da selam olsun.
Eyvallah. Abla gel.
Öncelikle hoş geldiniz. Şimdi Çemberlitaş, Sedat Can Polat ve kardeşleri bizimle daha önce İMSİAD'da da yönetimimizde bulundular. Bunlar işin mutfağından gelen arkadaşlar. Her şeyi burada gördüğünüz bütün şeyleri kendi mutfaklarında üretip ve halka servis ediyorlar ve bu da 17.
Halka servis ediyorlar.
şubeleri. Hayırlı uğurlu olsun.
Efendim.
Ben Ulvi Eroğlu, 1961 Muş doğumluyum.
Peki hemşeriniz, dostlarınız 17 şubelerini açıyorlar. Çemberli Taş böreğin sahipleri. İstihdama katkıda bulunuyorlar, üretime katkıda bulunuyorlar. Bu ülkenin sıkıntılı bir döneminde muhteşem bir şube olmuş. Küçükçekmece Adliyesi'nin yanı başında 17. şubenin açılışını bugün yapacağız. Neler söyleyeceksiniz? Bir de marka da çok güzel. Çemberli Taş.
Kesinlikle.
Tarihi bir değeri olan tescil alabilmişler.
Kesinlikle Çemberlitaş biliyorsunuz Sur içinde İstanbul'un, evet ben de orada esnaflık yaptım, yıllar yılı kuyumculuk yaptım.
Orada okudum ben, orada çok iyi bilirim. Evet. Evet.
İstanbul'un temsili olan yerlerden, temsil eden yerlerden biri ve aynı zamanda tarihi bir anıttır Çemberlitaş.
Kalbi. Sembol, sembol evet. Bir harf değişikliği markayı alabilmişler. M'yi ne yapmışlar?
Kesinlikle.
Süper bir zeki.
Kesinlikle. Bu bizim hemşehrilerimizin ufkunun ne kadar açık olduğunu, gayretlerinin ne kadar engin olduğunu gösterir.
Kesinlikle.
Mevlam muvaffakiyetlerini artırsın. Nice nice böyle hemşehrilerimizle beraber gelişmelere medar olur, örnek olur diye ümit ediyoruz inşallah.
Hayırlı ve uğurlu olsun diyelim.
Amin, amin inşallah.
Saygılar sunarım. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Çemberli Taş böreği ben yakinen biliyordum.
Evet.
Ama sizleri tanımıyordum. Ben franchise düşünüyordum. Siz marka sahibisiniz.
Evet, marka sahibiyiz.
Öncelikle şubeniz 17. şube.
17.
Hayırlı ve uğurlu olsun.
şubemizi açmış bulunmaktayız. Hepiniz hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Herkesin ayağına sağlık. Biz bu işte başarı elde ediyoruz. İnşallah daha nice nice şubelere gideceğiz.
Hızlı bir büyüme hedef.
Hedefimiz 100 şubeye ulaşmaktır.
İstanbul içinde mi efendim?
İstanbul, Avrupa ve Anadolu yakasına da açılacağız Allah'ın izniyle. Evet.
Bir sene içinde mi hedef yoksa 2 sene içinde mi?
Biz 2030'a kadar bu şube ulaşacağız, sayısına ulaşacağız.
Bütün üretimler kendi bünyenizde mi efendim?
Bütün üretimler kendi üretimimizde, hijyenli bir ortamda sağlıyoruz, yapıyoruz bunları. Ve 4 yıl üst üste beyaz bayrak alıyoruz üretimde.
Çok güzel. Başakşehir'de çok sayıda şubeniz var.
Hijyenden dolayı.
Bugün de Küçükçekmece Adliyesi'nin yanı başında çok güzel bir lokasyon. Bunları özellikle mi seçiyorsunuz? Nasıl oluyor mekanlara?
Şimdi burada bir eksiklik hissettik bu bölgede.
Bizim burada da olmamız gerekiyor dedik. Adliye de hizmette gerekiyor dedik. Küçükçekmece halkına da hayırlı uğurlu olsun inşallah. Burada eksikliğimizi göstermeyeceğiz. İnsanlar daha temiz, daha hijyen bir ortamda ailesiyle birlikte gelip kahvaltı yapabilecek, işte çayını kahvesini içebilecek bir ortam yarattık burada.
Efendim siz kardeşler olarak galiba bu işe başladınız. İkisi gıda, ikisi tekstil mi? Nasıl? Dört kardeş misiniz?
Biz üç kardeşiz. Şakir Bey ve Sedat Bey bu işin hamurunda yetişti ve bu işe adapte etti kendini. Bu işte de çok başarı elde ettiler çok şükür. Çok da başarılılar. Ben kendim de Umut Kif Tekstil Kurulu Başkanıyım.
İsminizi alabilir miyim?
Güven Can Polat.
Güven Bey. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Rabbim daha nice şubeler nasip etsin.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Saygılar, çok sağ olun.